Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Zelenski'den itiraf geldi. Köşeye sıkıştık, kaybediyoruz dedi. Kıymetli izleyenler, Zelenski cephede durum kötü dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Rus ordusunun Ukrayna'nın Donetsk cephesinde büyük kayıplar vermeye devam ettiğini iddia ederek cephede durum ağır değerlendirmesinde bulundu. Zelenski gece saatlerinde Telegram hesabından paylaştığı görüntülü mesajında Rusya-Ukrayna savaşının sürdüğünü hatırlattı. Rus güçlerinin özellikle Donetsk cephesinde ilerlemeye çalıştığını, ancak Ukrayna ordusunun Rus saldırılarını başarılı bir şekilde geri püskürtmeye devam ettiğini kaydeden Zelenski, cephede durum ağır dedi. Rus ordusunun Donetsk cephesinde ilerlemek için büyük kayıplar verdiğini söyleyen Zelenski, Ukrayna güçlerinin burada Rus birliklerin ilerlemesine izin vermediklerini kaydetti. Zelenski, Rus güçlerinin Luhansk bölgesinde kontrol ettikleri yerleşim yerlerini elinde tutmaya Harkiv bölgesinde ve Ukrayna'nın güneyinde ise ilerlemeye çalıştığını aktardı. Rusya'nın Ukrayna'da savaş başlatarak bir suç işlediğini ifade eden Zelenski, Rusya'nın üst düzey siyasi ve askeri yetkililerin yargılanması için yoğun çalışmalar sürdürdüklerini söyledi. Zelenski, Uluslararası Ceza Mahkemesi ile zaten bir işbirliği kurduk ve bu işbirliğini artıracağız. Ancak ne yazık ki mevcut uluslararası hukuki araçlar, adalet Ukrayna'ya savaş konusunda yeterli değil ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, Ukrayna'da başlatılan savaşta suçlu şahısların yargılanması için ayrıca uluslararası bir mahkemenin kurulması gerektiğini savunan Zelenski, saldırganlığın sorumluluğunun üstlenilmesi için Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne ek olarak özel bir mahkemeye ihtiyaç vardır. Böyle bir mahkeme oluşturmak için her şeyi yapıyoruz ifadelerini kullandı.